Pardon, bakar mısınız? Pardon şefim, hoca bir bak. Garson bey hop gel gel. Şimdi diyeceksin ki niye bağırıyorsun, burası ciddi bir müessese. Onu da hiç anlamıyorum zaten. Siz duymayınca sorun yok. Biz bağırınca burası ciddi bir müessese. Bunu neden söylüyorsunuz? Ne alakası var? Taşak geçmiyoruz ki. Sipariş vereceğiz. En sinir olduğum yetkili şu kasayı kapatmak zorunda kalan yetkili. Biz bu paniği yaşamak zorunda mıyız amına? Beyefendi kasayı kapatıyoruz, ne yiyeceksiniz? Acele eder misiniz? Ne yiyeceksiniz? Kasayı kapatıyoruz, ne yiyeceksiniz? Ha, pide? O yok bizde, o yok bizde. Ezogelin, o da kalmadı, acele edin. Kasa kapanıyor, acele edin. <laughs> Bir salçalı ekmek falan verin bari, ben kıvrılıp kemireyim. Bir de para üstüyle utandırılıyor. Arkada bir para üstü hazırlıyorsunuz. Beyefendi para üstünüz. Şingiring şing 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 şing.
<laughs> Al hadi. Herkes bakıyor al. <laughs> Amına kodumun pintisi. Al. <laughs>
Bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Biraz daha.
Bye bye love. Bye bye happiness.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama benim.
Ne yazdın sen oraya? Bu ne?
Sıradaki şarkı.
Anahtar, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sana değeri kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz. Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana Türkselere.
Bir söz vardır. Ba benim belletirim.
Göt benim elletirim.
Günah benim işletirim olacaktı doğrusu.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
Siktir lan.
En büyük Fenerbahçe.
Aferin lan.
Dondurma alıyor. Helal be kral be kral.
Abla TikTok kapanınca işe mi başladın?
Ben...
Nasıl gidiyor okul?
Allah belasını versin okul.
Hayır, Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne?
Gülben.
Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Ee, Gülben.
Ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben de çok ahlaksız bir adamım.
Ama ben daha ahlaksız. Benden ahlaksızı var mı?
Ama Benden de yok.
Benden daha yok.
Ben ben benden alası yok.
Ya.
Sınavları okudunuz mu hocam? Hayır, yan sınıfınkini okudum. Ödevlerinizi yaptınız mı? Biz de başka hocanın ödevini yaptık.
Alo.
İyi akşamlar beyefendi, buyurun.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Cevdet.
Kimdir bu?
Lan şerefsiz.
Hadi şerefsiz sensin lan.
Lan namussuz.
Kavat pezevenk. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B, B, B.
Girl. Look at my, look at my shoes. Oh my god. Yeni ayakkabı aldım. Sitede fiyatı beş yüz T L yazıyordu. Ama beş yüz dolarmış. Belam versin.
Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız sik. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim.
Ee, nasıl tanıştık anlatıyorum şimdi.
Bu kadar samimi olmayalım.
Kahve kokuları gelmeye başladı.
Evet, sizin için e, özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben. O yüzden tatil için Ayvalık'ı tercih ettim.
İyi madem. Biz de sen yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan ben.
Ayrıldık, şimdi son kez buluşacağız.
Niye ayrıldınız lan?
Her yere geç kalıyormuşum.
Kaçta buluşacaksın?
Üç gibi.
Oğlum saat altı.
Harbi mi?
Set soru sormuyor.
Tamam. Ben şimdi böyle bir şey önerdim. Bence bunu yapalım. Bak yapın, çok güzel olacak. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Kaç tane alabilirsiniz ağzınıza?
Uyar bana.
Beş, altı. Altı.
Fikrim yok.
Ben on tane alırım.
Deneyeceğim valla ben. I got supplies.
İnternet yok mu? İnternet yok mu lan burada? Lan yavrum ben internetsiz yaşayamam, bilmiyorsunuz mu? Lan ben internet ne yapayım, ne yapayım lan ben? Lan ben internetsiz yaşayamam. Anlamıyoruz mu lan?
Ne güzel ya, yaz geldi.
Hmm, umarım bozulmam. Tatlar sıcakta bozuluyor ya, o anlamda.
Merhaba.
Merhaba bey.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Ber- Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli'yi bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Kuzularım, bugün size sihirbaz yapayım. Okus pokus. Bak. Beni izlemeyi unutmayın.
Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok.
Cappuccino.
Cappuccino.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Alan isketo.
Ah tüpçü.
Anne.
Ya gerçekten mal bunlar ya. Allah bir beyin vermiş. Bunu da kullanın. İşinize yarayacak. Siz ne yapmışsınız? Almışsınız o beyni kenara koymuşsunuz. Diye kendi halinizde takılıyorsunuz ya.
Kanka denize gidelim mi?
Çok sıcak be.
Doğru söylüyorum, kışın gideriz.
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak seni. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor musun sen?
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne biz orospu çocuğuyum.
Bir tane bir kuple oku.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Yaz lan numaranı şuraya.
<laughs> Oley be!
Yaz kız.